Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben EvilBasKaN. Kanalımın ilk videosu olacaktır bu. Her an farklı farklı oyunlar da atacağım kanala. Ama WolfTeam, sıklıkla WolfTeam gelecektir kanala. Bu da kanalımın ilk videosu. İyi seyirler. Şöyle birinci adamı alalım. Şöyle iki. İnşallah yani ben bu işte daha yeniyim. İnşallah iyi yerlere gelirim. Tak tak yedik. İnşallah sizinle beraber iyi yerlere gideceğiz. Ben kendime güveniyorum. İnşallah güvenim sonsuz, kendimden çıkmaz. Bu işlerde acemi olabilirim ama biraz deneyimim yok ama inşallah olacak. İnsan videosu isteyenler için teşhi görüyorsunuz. Çok fazla öldü. Eğer insan videosu insan isteyenler yoruma insan istiyorum, hani insan oynar mısın der, derseniz ona göre videolar gelir. Şöyle girip dövmeyelim. Şöyle şunu alalım. Şunu da alalım. Ben kaçalım. Yani ilk videom diye bana yani komik gelebilir. Ki video çekmekten anlayan biri değilim ama işte ben de böyle video çekmek istiyorum yani canım sıkıldık sıkılıyor yani böyle boş boş oturmaktansa sizlere video çekip böyle video izletmek güzel olur. Umarım beğenirsiniz ilk videom yani kısa video olacak yani bu oyun sonu videoyu kapatacağım. Çünkü kanalın ilk videosu, uzun videolarda gelecek ve kazandık. Fena gitmedik. on beşe iki oyunu da bitirdik. Umarım videoyu beğen, beğenmi, beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi